Herkese merhaba, bu güzel bir Lazdiss şarkısını dinleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi başlasın arkadaşlar. Lazdiss şarkısını yapmış oldum, çok güzel ama güzel, hadi.
Yaptığınız prim, ismimi kullanıp yaptığınız prim. Videoda ben yokum bile ama hepiniz kullandığınız beni kapakta gibi. İstemem birinizi bile yanımda, ben lazerim izlenim hepinizi geçerim üstünüzden asarak ve asala korursunuz benim için tacımı getirin, sesinizi kesin. Kral burada, Laz başlığa yaz Laz yoksan bile moruk başlığa Laz yaz. Primini kas kas, harbiden kas kas. Aa, çalıyorsun içerik bari kapağını değiştir. Normal videoyu hile diye geçiştir. Supercell görünce ihtarı yersin, hileyi sil hemen tak diye değiştir. Aa. Priminiz bitmiyor ki, hepiniz olmuş perimci. Gördüğünüz para bizde, tabi olun BSC. YBC abin nerede bu tut? Hayırdır güzelim, izlenmiyorsun son zamanda. Geldi sanki ecelin. Geldi sanki ecelin.
Şu bittiği zaman biz yeriz. Şey yapacağız arkadaşlar.
Sanki ecelin.
Biz bir tane uygulamaya gideceğiz arkadaşlar.
Boşalt işim fake. Laz geldi lan çıkar kep.
Sonra Love This This
Bu alemde benim tek. Hep benim tek.
şarkısını
Oradan lan direkt. Çaktım geçtim lan şimşek. Bu alem
şey yapacağız arkadaşlar.
benim tek. YouTube'a giriyorum.
Ters şarkısını diyeceğiz arkadaşlar.
Bilsin kanalı ver bir son.
Love This şarkısını
Melike Biberon. Barış'ım al bir don. Diğer bro YouTuber'ları tam bile benim tek dragon.
tersten diyeceğiz arkadaşlar. Siz göreceksiniz. Ben anlarım.
Emrecan Ümidi oyunda en çok noob Emrecan Ümidi. Baktı ki Batuhan oyunda para var oldu tam VS'ci.
Ben hemen anlarım oğlum. Bir kere görevini yaptım arkadaşlar.
Karloş ile Batu %100 sığındı ikisi primci.
Sonra baldi. Çok başıma şeyler geldi.
Kanalın oyunken video atmıyorum be Berat Ali'cim. Para kazanıyorsun saçına git be bak duasın YBC. Konu bulamıyorsun hep TikTok çekiyorsun kanalın düşüşte. Bırak Brawl Stars PUBG'ye odaklan işinin adı ne?
Güzel mi oğlum?
Tabi salamıyorsun parayı seviyorsun yallah her an gelir. Doldur boşalt işim fake. Laz geldi lan çıkar kep. Bu alemde benim tek.
Yoksa bitireceğim videoyu arkadaşlar.
Hep benim tek. Hadi oradan lan direkt. Çaktım geçtim lan şimşek. Bu alemde benim tek. Hep benim tek. Doldur boşalt işim fake. Laz geldi lan çıkar kep. Bu alemde benim tek. Hep benim tek.
Ne?
Hadi oradan lan direkt. Çaktım geçtim lan şimşek.
Ne?
Bu alemde benim tek. Hep benim tek.
Bitti. Oğlum ne oluyor ya? İşte arkadaşlar şunları kapatalım. Şimdi ben kaydı kapatacağım arkadaşlar. Şimdi başlatacağım, siz bekleyin.
Papa benim ne?
Evet arkadaşlar buldum arkadaşlar. Bir sus. Buldum arkadaşlar şarkıyı. Şimdi siz bakın. Evet.
Şarkı siyah Silah oyun parça.
Heh. Bak arkadaşlar tersten. Duyacağız şimdi. Tersten bir şey. Ana çocuğa bak, çok tatlı.
Bakayım abi.
Dur bir oğlum. Dolin ne oğlum? Dolin ne? Dolin ne oğlum? Dolin ne? Dolin ne oğlum? Dolin ne? O çok kötü arkadaşlar.
Oğlum. Uçacak.
Lazdiss şarkısını yapmış arkadaşlar. Çok. Hadi. Ha. Bu neydi? Bep bep bep. Bu neydi? Bep bep yaptı. Bep.
Papa benim de.
Love ne? O love yaptı. Love. Love yaptı. Love. Love yaptı. Love.
Papa benim de diyecek şimdi. Papa benim de.
Ha. Hayır love yaptı. Tersten izledik arkadaşlar. Love dedi. Love love love. Bak bak yine love dedi bak. La de ki like dedi. Maşallah ne? Yorum. Morum morum. Morum ne? Morum ne oğlum? Morum morum.
Papa benim de. Ne zaman diyecek papa benim de.
Sus ya, morum dedim. Morum. Morum de. Oğlum morum ne? Morum ne?
Evet.
Mor mok mok mok. İşmiş ne? Yorum dedi.
Enerji dedi. Bak. Enerji de bak. Şimdi bak, bakın bir daha yapacağım. Siz bunu iyi, iyi dinleyin. Oğlum bu ne? Enerji dedi. Lar ne? Bayık ne? Bayık raporu.
Bayıkla video çekiyor.
Baba böyle böyle. Böyle ne? B B B. Love ne oğlum, love ne love?
Sakalı var sakalı.
B. Love love. La. Gelecek nasıl dedi? Gelecek nasıl, bakın bakın bakın. Bunlar yavancısöyledi. Vallahi şu var Türkçe söyledi.
Kapıyı kasaba.
Göstereyim size. Göstereyim oğlum.
Kapıyı kasaba.
Gelecek nasıl? Gelecek nasıl?
Kapıyı kasaba.
Gelecek nasıl la? Gelecek nasıl oğlum?
Mercek.
Ağacı mı ne? Zubi, Zubi, Nateri, Buru, Kore, benim
Babanın de.
sonra ama küfürdü. Türkçe söyledi. Şarkılarda bir şey yok arkadaşlar ama müziklerde bir şey yok. Müziklerde. Sadece seste var. Müziklerde bir şey yok. Müzik. O müziklerde bir şey yok. Oğlum çok kötüydü ya. Oğlum. Oğlum fenaydı ya. Çok fenaydı.
Evet çok kötüydü.
Oğlum harbiden kötüydü ya.
Evet.
Yemin ediyorum kötüydü. Ben ne yapacağım bilmiyorum.
Evet.
Oğlum kapat şu videoyu arkadaşlar. Şimdi kendinize bakın, hoşçakalın. Bay bay.